Merhaba arkadaşlar, bugün size Facebook'tan bir hesabın tamamen nasıl silineceğini göstereceğim. İlk önce Facebook, Facebook'a giriş yapıyoruz. Facebook'a giriş yaptıktan sonra sağ üst köşedeki ayarlar butonuna tıklıyoruz ve yardımı tıklıyoruz. Buradan yardım ara kutucuğundan hesap silme yazıyoruz ve dokunmuyoruz. Ardından ilk seçenek olarak hesabımı nasıl kalıcı olarak silerim linkini tıklayıp kurtarma seçeneği olmadan kalıcı olarak silmesini istiyorsanız hesabınızı giriş yaptıktan sonra bu formu doldurun seçeneğini tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi hesabımı sil. Facebook'u bir daha kullanmayacağını düşünüyorsan ve hesabını silmesini istiyorsan bunu senin için yapabiliriz falan filan. Hesabımı sile tıkladıktan sonra şifre ve kutucuktaki güvenlik kodunu girmeniz gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra hesabınız on dört gün içinde girmediğiniz takdirde otomatik olarak silinecektir. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.